Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları, alım sonuçlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Adalet Bakanlığı'nın personel alım duyurusu ile ilgili tüm detayları sizlerle paylaşmıştık. Sonuçlar açıklandığı an kanalımızdan duyurumuzu yapmıştık. İşkur üzerinden nihai liste açıklanmıştı. Bugün itibariyle arkadaşlar saat on birde canlı yayında kura çekimi gerçekleştirilecek arkadaşlar. Belirteceğimiz internet adresi üzerinden canlı olarak görüntüleyebilirsiniz. Burada belirtilen linke tıkladığınız zaman canlı yayına yönlendireceksiniz arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın YouTube hesabından kura çekimi gerçekleştirilecek. Sizler de bulunduğunuz ortamlarda ilgili linke tıklayarak kura sonucunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Umarım arkadaşlar sonuçlar açıklanınca atandığınızın haberini alırsınız. Bizler de duyurumuzu yaparız ve sizlerin mutluluğuna ortak oluruz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Görüyorsunuz ki web sayfamız faaliyette arkadaşlar. Mutlaka günlük olarak web sayfamızı takip etmenizi öneriyorum. Çünkü tüm personel alımlarını, alım sonuçlarını, eğitime dair tüm duyuruları sizlerle paylaşıyoruz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.